İyi günler. Lime limon, yani halk arasında misket limon dediğimiz ürünlerin şu anda satış mağazamızda görüntülerini görüyorsunuz. Arkadaşlar bakın, ürünler 1 metre minimum. Taçlandırmayı 1 metreden yapmış vaziyetteyiz. Ağaçların boyları 1,5 metreye kadar gitti. Ziraat mühendisi ekiplerimiz bakın şu budamaları gördünüz. Taçlandırmayı yapmışız. Bakın kafalarının vurumları gerçekleşmiş. Hepsinin gördüğünüz gibi. Şu anda buradan taçlaşmaya bırakmış vaziyetteyiz ürünlerimizi. Lime ve misket limonlar şu anda limon piyasası içerisinde en değerli olan limonlardan bir tanesi. Çünkü lime limonların şu andaki hal toptan piyasada 45 ila 70 lira arasında satışı var. Hal piyasasındaki satışını söylüyoruz arkadaşlar. Gerçekten kaliteli. Limon dikecekseniz lime limon arkadaşlar. Başka bir şey değil. Diğer arkadaşlara da çok fazla limon dikmelerini önermiyoruz ticari anlamda. Çünkü Türkiye'de şu anda dikilen limon sayısı geçen yılki fiyat artışından sonra yoğun bir şekilde talep geldi. Takribi olarak fidan satışı sertifikalı olanlarda takribi olarak yaklaşık 1 milyon civarında, sertifikasız merdiven altı üretimlerden alıp da diken vatandaşlarda da aşağı yukarı 2 milyon adet de o şekilde toplamda 3 milyon adet limon fidanının dikildiğini öngörüyoruz. Bunlar yediveren, kara limon, mayer limon gibi limon türleri çoğunlukla. Ama şu anda en değerli limonlardan bir tanesi lime limon. Bu saatten sonra limonda böyle kaliteye ve fiyatları yüksek olan fidanlara gitmenizi tavsiye ediyorum. Yani eski tip limonlar maalesef bu saatten sonra para kazandırmayacak. Dalında 50 lira, 50 kuruş, 70 kuruş, 1 lira gibi rakamlara çiftçimize zarar ettirir vaziyete geldi. Onun için dikilecekse lime limon, misket limon tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Ama bunun yanında diğer tabii ki ürünlerimizi de sizlere tavsiye edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz limon severler.